Bize de devrediye biz de buna bedelini, parasını ödüyoruz yani. Şehir susuz kalmıyor. Buradan jeneratör devreye giriyor ve şehre su vermeye devam ediyor. 2019'da Devlet Su İşleri'nin ihalesiyle başlayan proje etabı. Bir tane de karşıda var aynısı ama oradaki sistemle bura farklı. Karşıdaki burada tamamen evdeki damacana suyu gibi su arıtıyoruz ama karşıdaki o da arıtma var ama bu kadar detaylı değil. Suyun oksijen havalandırmıyor. Turgay onun teknik detaylarını da verebilir. Buralardan
6 metre bir derinliğimiz var buradaki
buradan öbür tarafa.
Evet, 6 metre bir derinliğimiz var. İlk suyu aldıktan sonra burada havalandırma yapılıyor. Havalandırma havuzu olarak geçiyor. Bundan sonra tesis
Yakalanınca bırakıyor. Biz sadece parası. Sadece kullanımı eğitim de veriyorlar. Klor dönüşüyle. Rotasyon. Kendi arıtımız değil mi? Onun aynısı bu evde arıtımız. Tamam mı? Buradan çıkan su aynı evdeki arıtmanın aynısı. Türkiye'de iskan üç tane dediğim gibi onlar bir sene eski ama daha iyi. Sizin şu anda elde eçtiğiniz damanacadan daha berrak, daha temiz su yani. Biraz daha burası kayalık bölge olduğu için mermer ocakları ve çamur gelmiyor. Onun için çamur artık biraz da olmadığı için oraya da bak.
Zaten burada saf su elde
Çamurun içindeki suyu da alamıyoruz. Araya verdiği zaman çamur çıkmıyor. Yani kuyular. Biliyorsunuz yeraltı suları, yeraltı de coğrafi bilgi sistemine geçtikten sonra şehir içindeki bütün patlakları, bütün su akışlarını, su debilerini değil mi?
Evet.
Su debilerini hepsini göreceğiz. Bir çalışmamız devam ediyor. Ne aşamada bilmiyorum, Turgay Bey müdür oradan da. Yani bizim şu andaki kayıp kaçağımız %46'larda. Biz maalesef hem kayıp kaçaktan hem patlaklardan, arızalardan hem de biz park bahçelere kullanıyoruz bunu. Yeni yeni 5-6 tane kuyu açtık park bahçelere. Tekrar bu arıtılmış suları vermiyoruz. Şehrin belirli bir noktalarında kuyular açaraktan Oradaki suları, park bahçeleri, yeşil alanlarımızı yeni açtığımız kuyulardan, örneğin Kırköy'ü, örneğin Kent Parkı, örneğin Orta Rövüşleri kuyu açtık.
Evet. Doktor Sadık Ahmet.
Mesela Vali Konağı'nın orada kuyu açtık. Gazi Osman Paşa Bulvarı'nda kuyu açtık. Şehrin birçok noktasında bu suları arıttığımız ve klorladığımız suları park bahçelerde kullanmayacak. Böylelikle hem kayıp kaçağımız artacak hem de coğrafi bilgi sistemiyle su arızalarını ve su kaçaklarını hep birlikte tespit edeceğiz diye düşünüyorum. Teknolojik bir altyapıyı da hep birlikte kurmaya çalışıyoruz yani.